Merhaba arkadaşlar. Yine girdim bu oyuna. Son yirmi dokuz lira kaldıydı. Bir atayım dedim hepsini, kasayı bastım. Bakalım ne çıkacak. Oy. iki on sekiz on altı hadi gel. Hadi la. Hepsi full doldu. Hiçbir şey yok. <clears throat> iki lira verdi. <clears throat> Ha dokuz lira oldu şuradan. Bir bir gelse var ya. yirmi altına sokayım senin ya. Olsun yine iyi. Bir kırk liralık alalım. Aynısı kaç bıraktı? altmış üç. Şöyle elli altı. Hala elli beş lira olsun. elli üçten almışız. <clears throat> Bu oyunda önemli olan çarpan. Çarpanın ne geleceği. beş katı, on katı, yirmi katı, yüz katı, elli katı. Bakalım ne gelecek. Oh. Hadi doldur, doldur, doldur. yirmi on altı hadi. Daha para yok. O yedi yüz lira gelse güzel olacaktı ya. Bir numara gelseydi. İlk yetmiş kuruş kazanıldı. Hadi be. Kötü gitti bu el. yedi lira verdi şu anda. Hadi be otuz sekiz. Hadi be otuz sekiz gel. on katı, otuz sekizin on katı. Yine üç yüz seksen yedi lira. yirmi dördüne senin ben. yirmi altı liralık alacağız şimdi. elli liraya bırakacağız içeride.
otuz yedi Kastamonu. otuz yedi adet. otuz yedi iyidir. Bakalım. on olmadan bir çiz yapacak mı? on taş kalmadan yani. kırk altı gelirse yapacakmış. Ama otuz altı geldi. Aha, tam dokuzda yaptı bir tane. Başka var mı? Başka yok. <clears throat> Hadi yetmiş kuruş olmasın sadece. Hadi oğlum. Hadi. üç taş kaldı hadi. bir lira kırk kuruş mu? Hadi. iki lira on kuruş. sekiz veya otuz dokuz gelirse bir şey yok. on iki çarpı. kırk üç geldi. elli bir lira. Tek.